Hepinize alo.
Neredeyim ben ya?
Gizli görev mi? Kaza yapmadan nasıl getireyim? Tamam. Getirmeye çalışırım. Tamamdır. Tamamdır patron. Hemen gizli göreve başlıyoruz.
Bir alkış alabilir miyim?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Az önce duyduğunuz bir görev verdiler bize. Pahalı, üstüne üstün bir model arabayı kaza yapmadan çiziksiz dahi nereye götüreceğiz biliyor musunuz? Haritada işaretlediğim yere kaza yapmadan götürmemiz lazım. Patronumuz bizi istedi. Gizli göreve çağırdı. Şimdi kaza yaparsak kaybedeceğiz. En sevdiği arabalardan biri. Çok ucuz, ucuz kurtuldum, kurtuldum yalnız. Haydi bakalım. Kaza yapmadan bunu götürmeye çalışacağız. Daha fazla G T A beş videoları için kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın gençler. Daha fazla G T A beş için bu videoyu sizden kaç like bekleyelim. İlk başta normal modda kullanacağız. Tamam mı? Normal mod, yani normal kamera açısında kullanacağız. Ama daha fazla video, bu video çok izlenirse, çok beğeni gelirse, elli like'ı geçerse mesela şöyle sinematik kamera açılarında falan kullanacağız ve daha uzak yerlere gideceğiz. Şimdi araba gelmiyor. Aa!
What you crossing for, man?
Aa! Aa, git. Arabamıza zarar gelmemesi lazım. Şu anda zarar gelmedi. Git şuradan tavşan. Dikkatli sürmemiz lazım şu yol aralarında. Bir ufak çizik bile olmaması lazım. Patronumuz öyle bir görev verdi bize. Çünkü bu araba onun için çok değerli. Aslında çok istese bundan otuz tane alır ama bu hediye geldiğini söylüyor. Bize ne yapıyorsun? Aa, şimdi bu serilerde, yani bu video izlenirse daha farklı challenge'larla bunu devam ettireceğim. Aklımda benim bir sürü challenge var. Dedim ki böyle bir şey yapalım. Böyle bir şeyle başlayalım. Şimdi aslında araba da çok bağırıyor ya. Normalde alırım bunu. Şöyle söyle sürer giderim ama işte hediye olunca bak bu araba bunu yapacak diyor, şöyle bunu yapmak için bu araba. E hem diyor acele et bana diyor, hem en hızlı şekilde gelebildiğin en hızlı şekilde gelmemi söyledi. O yüzden hem hızlı hem dikkatli olmamız lazım. Hoppala hocam. Bak nereden oynuyorum? Kumandadan oynuyorum gençler bu arada. Hem hızlı gelmemi söyledi hem de çok dikkatli bir şekilde gelmemi söyledi. Ama böyle hocam nasıl geleceğim? Selektör yapalım bari.
Çok kritik, çok kritik, çok kritik, çok kritik noktalardan geçiyorum. Böyle hızlı gitmemiz lazım. Çekil. Selektörden de anlamıyor ki bunlar. Bak arabamız bu şekilde gençler. Şöyle farklı challenge'larda da deneyelim. Ama tabii ki dediğim gibi full komple bu kamera açısına gideceğiz mesela bir sonraki bölümde izlenirse. Buralarda bir yolu kaçırırsak çok riskli. Riskli yalnız, çok riskli. Bu arabada da yavaş gidilmez ki. Allah'ım bak. Abi bir dakika. Ay. Onam anam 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 gidiyorduk vallahi. Tüm görev iptal oluyordu bu arada. Az bir şeyle şansla kurtulduk. Yol kalabalıklaştı. Nereden gidebiliriz? Şöyle, ee, şöyle gidebilirim. Sürücü kamera açısında falan da gidebiliriz. Sizler yorumlarda belirtin gençler neler istediğinizi. Şu anda gidiyorum. İnşallah kaza maza yapmayız. Bak arada sırada şöyle aniden yön değiştirmeler oluyor ya. O sıkıntı. Evet var, yolumuza geldik şu anda. Şu anda yol kalabalıklaştı. Varmamız lazım. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Şşş. Anam anam anam.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Manyak ya. En dibe gidiyoruz ve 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 başardık. Başardık. Yere geldik ama ama en ufak bir çizik var mı? Hemen onu kontrol edeceğiz arabamızda. Başkanımıza bakıyorum. Şimdi önemli olan önlerde. Önlerde şu anda ben bir çizik göremiyorum. Sizler görebiliyor musunuz? Ben göremiyorum. Böyle yanlara falan bakıyorum. Yanlarda biraz çamur olmuş. O olacak bir şey. Onu yapacak bir şeyimiz yok. Arkada da hiçbir sıkıntımız yok ve görevimiz başarıyla tamamlanmış oldu. Evet başkanım. Kirli diye yapılır mı başkanım ya? Yapmayın. Tamamdır. Bu sefer farklı yer. Anlaşıldı. Yıkatıp geliyorum arabayı. Başkanımız yine aradı, dedi ki araba çok kirlenmiş dedi. İnsanca getirir misin şunu dedi bana. Ve insanca onu götürmek arabaya yıkatıp gel dedi bize. Hemen yıkatıp gelelim.
Arabamızı yıkatıp geleceğiz. Bu sefer dedi ki yeni bir meydan okuma. Birinci kamera açısı ile oynayacaksın dedi bize başkanımız. Yani gizli patronumuz, başkanımız demeyelim. Abi böyle de çok zor. İnşallah gelen yoktur. Çarpmadık, tamam, çarpmadık. Şimdi arabamızı yıkatacağız ve ondan sonra arabamızı yıkattıktan sonra başka bir konum atacak, oraya gideceğiz. Şimdi hocam böyle kamera açısı çok zor ya. Arkamı sağımı solumu göremiyorum ya, o yüzden zor. Normalde değil. Arkamızı sağımızı solumuzu görebilsek. Gitti. Gitti. Senin ben.
Bir küfür ederim. Aman, aman. Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
Senin, senin, senin ben. Nerede o? Senin yüzünden kaybettik. Senin yüzünden kaybettik ya. Challenge'ımız başarısız oldu. Ama durun.
Okay.
Şu an patronun haberi yok ya. Arabamızı yaptırıp gidebiliriz. Patrondan gizli bir şekilde nereye gideceğiz? Arabamızı tamir ettirmeye gideceğiz. Patrondan gizli bir şekilde yapacağız bunu. Biraz gecikeceğiz ama patronumuzu da hayal kırıklığına uğratmak istemiyoruz. Bir kişi yüzünden tüm görev iptal olmaz. Çünkü patron çıldırır, delirir, bizim içimizden geçer. Biraz daha hızlı sürmemiz lazım o yüzden. Ama daha fazla ağır darbe yapmamamız lazım. Sadece camı değiştireceğiz. Camı değiştirip şimdi şehir merkezindeyiz. Bu arabada şehir merkezinde çok dikkat çeken bir şey. Patronda G P S takip sistemi var. İnşallah gittiğimizi anlamaz. Araba. Heh. Heh. Tamamdır. Bunu yaptık. Hocam başka hiçbir şey istemiyorum senden. Heh. Tamirimizi yaptık. Çünkü ufak bir değişiklik yaparsak hemen anlar. Şimdi buradan nereye gideceğiz? Buradan yıkamaya gideceğiz. Yıkamaya yıkamaya gidelim. Oradan sonra patronun yeni konumuna gideceğiz. Yıkama burayı gösteriyor. Good car dedi. Arabamızı beğendi. Tamamdır. Arabamızı yıkayalım. Arabamız yıkansın. Parlak olsun. Daha sonra patronunu ben bu sırada mesaj atıyorum. Hemen bakıyorum. Patronumuz konumunu atmış. Konumu iyi, Allah'tan yakın bir yere gelmiş ya. Ama şehir merkezinde riskli bir yerde. Kalabalık yer. Patronum dedi ki en ufak bir çizik dahi olmayacak, yoksa nasıl seveceğimi biliyorsun dedi. Ya bu da gitmiş en kalabalık yerlere gitmiş ya.
Allah'ım. Senin ben gelmişini. Ya. Başaramadık.
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
Hocam sadece ufak bir cilamız var. Ufak bir cilamız var. Heh. Tamamdır. O yüzden çok çok hızlı olmamız lazım. Görmedim. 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 Allah'tan bir şeyimiz yok. Bak gitmeyeceksen ben gideceğim. Hadi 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 hadi. Buraya girmemiz lazım. Ve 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 aha. Aa, ve inceliyoruz patronu çağırmadan. Silahımızı bırakalım. Patronumuz görmeden hemen şöyle inceleyelim. Allah'ım bir şey olmasın. Var mı? Var mı? Yok. Yok. Patronumuzu yukarıda aramamız lazım. Çünkü o bizi izliyor. Yukarı çıkacağız. Şöyle hemen arayalım. Patron.
Hey, it's Lester. I don't listen to my messages, but I probably listen to yours.
Patron ne yapıyorsun?
Do with that as you will.
Bir daha arayacağım. Bak bizi o kadar çağırdı. Bak bizi o kadar çağırdı. Aç. Aç bunu. Aç. Ne yapacağız şimdi? Michael'la ona ulaşabiliriz.
Hey, Michael, it's me, man.
Heh.
Wanna hang out, man?
Yeah, sure. I ain't heard from you in a while, man, so yeah, that'd be good.
Cool, I'm coming by.
Patron açmadı. O yüzden imha etmemiz lazım buraları. Michael dedi ki patron şu anda kaçırıldı. Kimi ateş ediyor bize?